Hey sen! Bir dakika. Seni burada ilk defa görüyorum. Sen nasıl bir parkur prosu oldun? Parkur olimpiyatlarına daha 200 yıl var. Çabuk kim olduğunu söyle.
Aa, ben mi? Ben zaten bir parkur prosuyum. Adım da Wity.
Ha, öyle mi? Pardon ya. O zaman seni sanırım birisiyle karıştırdım.
Burası parkur kasabası. Burada yaşayan herkes bir parkur prosu. Eğer parkur medeniyetinde parkur prosu olmak istiyorsanız 200 yılda bir düzenlenen parkur olimpiyatlarını başarılı bir şekilde geçmeniz gerekiyor. Ve ben parkur olimpiyatlarını geçtim. Fakat sonrasında parkur kapısına girmek isterken düştüm ve sonsuz parkura sürgün edildim. Parkur yeteneklerimle oradan kurtulduktan sonra da dostum Algomii sayesinde tekrardan bir parkur prosu oldum.
Burası parkur kasabası Wity. Artık iyilerin arasındasın, parkur prolarının arasında. Burada artık parkur yaparken koşabilirsin. Yani artık parkur yapman çok daha kolay olacak. Eğer bana ihtiyacın olursa ben her zaman buralardayım. Ama şimdi işlerim var, gitmem gerek. Görüşürüz Wity.
Parkur kasabasına hoş geldin dostum. Ben parkur rehberiyim. Sana etrafı gezdirmemi ister misin?
Aa evet, bu çok iyi olur.
Ödemesi 3 parkur zıplaması.
Ne? Ödeme mi?
Yani bu işi bedava yapacağımı düşünmedin değil mi?
Pekala. Bir dakika. Buradaki bloklar iki blokluk zıplama. Ama ben bir parkur noob'u. Hayır, ben bir parkur prosuyum. Ve o yüzden artık koşabiliyorum. Ama hayatımda hiç bu kadar üst üste iki blokluk zıplama yapmadım. Her neyse, deneme vakti. Bu bir. Aa, bu çok garipti. Bu iki. Bu da üç.
Ödeme için teşekkürler Wity. Hadi gel bakalım. Sana parkur kasabasını göstereyim. Bunlar parkur evleri. Görüp görebileceğin en güzel evler olduğuna emin olabilirsin.
Aa evet. Önceki evim kadar olmasa da bunlar da çok güzelmiş.
Önceki evin neydi ki?
Onu boş versen. Neyse, devam edelim.
Burası da görev alanı. Biz parkur proları her gün buraya gelip görev alırız ve o görevler sayesinde bu parkur kursuna girebilirsin. Burada parkur ustaları bulunuyor ve sana parkur öğretiyorlar. Yani eğer bir gün parkur ustası olma gibi bir hayalin varsa buraya gelebilirsin. Sen beceriksiz birine benziyorsun ama neyse.
Ne?
Son olarak burası da emlak. Parkur medeniyetinde evleri buradan alırız. Her neyse işte ödemen 5 parkur zıplaması.
Ne? Az önce ödemeyi yaptım ya.
Hayır yapmadın dostum. Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır yaptım, ne çabuk unuttun.
Ya hemen ödemeni yap ya da parkur savaşı başlar.
Bu parkur prosu az önce benden 3 zıplama istemişti. Şimdi 5 zıplama daha istiyor. Bu adam deli olmalı. Ama o uzun zamandır bir parkur prosu. Eğer beni parkur savaşa davet ederse muhtemelen yenileceğim. Bu yüzden bunu kabul etmek zorundayım. Pekala, nasıl istersen. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamam mı?
Aferin, böyle yola gel.
Ah neyse, takmayacağım. Kendime bir ev bakma zamanı.
Bir dakika, bu adamı nereden hatırlıyorum? Sen sonsuz parkurda değil miydin? Parkur olimpiyatları 200 yılda bir düzenleniyor. Senin parkur prosu olman imkansız.
Aa, hayır, ben en başından beri bir parkur prosuyum Wity.
Ne? Nasıl ya? Peki adamı nereden biliyorsun o zaman?
Bu seni ilgilendirmez Wity. Belki daha sonra... Aa, her neyse, görüşürüz.
Bu işte bir gariplik var ama neyse neyse.
Emlak'a hoş geldin Wity. Hangi evi satın almak istersin?
Bir dakika, sen az önce daha düne kadar bir parkur köyünde değil miydin? Emlakta değil miydin sen?
Hayır Wity, ben 96'dan beri burada çalışıyorum. Ne dediğini anlamadım. Her neyse, hangi evi almak istiyorsun? Eğer bu iki blokluk zıplamayı yaparsan kasabadan bir ev alırsın. Eğer bu 2,5 blokluk zıplamayı seçersen kasabadan bir ev alırsın. Ve son olarak bu 3 blokluk zıplamayı yaparsan da kasabadan bir ev alırsın.
Ne yani, hangi zıplamayı yaparsam yapayım kasabadaki o evlerden birini mi alacağım?
Evet Wity.
Yani pekala, o zaman iki blok zıplama yapıyorum.
Tebrikler Wity. Gel bakalım sana evini göstereyim. İşte yeni evin burası. Hayırlı olsun.
Eski evim kadar olmasa da burası da çok güzelmiş. Tamam, dürüst olayım, bu ev şu ana kadar gördüğüm en güzel ev. Aa, yukarı çıkmak için çok fazla parkur yapmam gerek. Bir dakika, bu 3 blok zıplama mı? Hayatım boyunca bunu yapmayı denemedim ki. Neyse, denemekten zarar gelmez. Hayır! Aa, bir an öleceğimi sandım. Bu çok korkutucuydu. Aa, ama benim oraya gitmem gerek. Çünkü evdeki tüm eşyalar orada. Yatağım bile orada. Eğer oraya gitmezsem uyuyamam. Ama bir kere daha bu zıplamayı yapmayı denersem muhtemelen öleceğim. O yüzden bugünlük geceyi bu bloğun üstüne geçireceğim. Ah, her yerim ağrıyor. Çok kötü bir geceydi. Parkur kasabasında parkur öğrenmek için parkur kursuna gitmem gerek. Ve parkur kursuna girebilmek için görev almam lazım. O yüzden görev alma vakti. Ama sıra var. Ve sıra bende. Görevim... Aa, burada yazan hiçbir şey anlamıyorum ki. Sanırım parkur dilini bilen biriyle konuşmam gerek. Merhaba, parkur dilini biliyor musun?
Tabii ki dostum, bunu sana 10 parkur zıplaması karşılığında öğretebilirim.
Ne? 10 parkur zıplaması mı? Ah, her neyse, başka bir şansım yok. 1, 2, 3, 9 ve 10. İşte ödemen.
Pekala, gel bakalım Wity. Ve bu da bu anlama geliyor. Anladın mı Wity?
Ha, parkur dili sandığımdan daha da kolaymış. Teşekkürler dostum. Demek görevim parkur nooblarına yemek vermek. Pekala, bunu yapabilirim sanırım. Ama yemekler nerede ki?
Yemekler ve parkur blokları parkur noob'u heykelinin hemen altında Wity. Oraya gidip eşyalarını alabilirsin.
Aha, teşekkür ederim Algomii. Evet, yemekler ve bloklar. Hepsi burada. Tamamdır. Şimdi bir parkur noob'u bulma zamanı. Hey, aç kapıyı, günlük parkur zamanın.
Pekala, geldim geldim.
Evet, seç bakalım. Bir blokluk zıplama yapıp çiğ tavuk etini mi almak istersin? Yoksa bir blokluk yukarı zıplama yapıp çiğ inek etini mi almak istersin?
Ah dostum, parkur medeniyetinde kimse çiğ inek eti için atlamaz. O yüzden tavuk etini seçeceğim.
İyi seçim dostum. Hey aç kapıyı, günlük parkur zamanı.
Geliyorum efendim.
Bir dakika, sen kurtuldun mu?
Evet Wity, sonunda oradan kaçtım, hem de senin sayende. Çok teşekkür ederim Wity.
Ne demek dostum? O zaman seç bakalım. Tavuk eti mi, inek eti mi?
<laughs> Ben mükemmel bir parkurcuyum Wity. O yüzden çiğ inek etini seçiyorum.
Ne? Yine mi? Ya dostum bunu yapmış olamazsın. Ah, her neyse, bugünlük görevim bitti. Ve 10 dakikalık parkur kursu bileti. Sonunda demek artık parkur kursuna gidebilirim. Ve bu 3 blokluk parkur zıplamasını sonunda öğrenebileceğim. Sanırım kurs burasıydı. Ve bileti attım. Ama burada kimse yok ki.
Parkur kursuna hoş geldin Wity.
Ne? Parkur ustası bir kız mı? Aa, parkur medeniyetinde ilk defa bir kızı görüyorum.
Ne? Yani kızlar parkur ustası olamaz mı? Sen ne demeye çalışıyorsun?
Hayır hayır, ben öyle bir şey demek istemedim. Sadece
<laughs> Şaka yapıyorum Wity, merak etme. Bugün hangi parkuru öğrenmek istersin?
ben 3 blokluk zıplamayı öğrenmek istiyorum. Bana yardım edebilir misin?
Pekala Wity. İlk öncelikle atlamayı dene ve sana nerede yanlış yaptığını göstereyim.
Pekala. Ve evet, tam yapacak gibi oluyorum ama sonra kendimi yerde buluyorum.
Çünkü çok erken atlıyorsun Wity. Tam bloğun sonunda atlaman gerek. Bak tam olarak böyle.
Ha, demek bu yüzden yapamıyorum. Bir dakika denemem lazım. Ve evet, yaptım. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek Wity? Ama süremiz maalesef doldu. Sonraki kursa görüşmek üzere.
Bu inanılmazdı. Az önce 3 blokluk zıplamayı nasıl yapabileceğimi öğrendim. Yani bu demek oluyor ki evimdeki 3 blokluk zıplamayı artık yapabilirim. Ve evet, yaptım. Sonunda artık güzel bir uyku çekebilirim. Bu mükemmel.
Oo, günaydın Wity. Bugün nasılsın?
Bir dakika Algomii, sen evimde ne yapıyorsun?
<laughs> Gerçekten bu kadar kolay parkur prosu olabileceğini mi sandın Wity? Sen önceden de böyleydin Wity. Elinde kazma varken de böyleydin. Şimdi blokların üstünde zıplarken de hiç akıllanmayacak mısın sen? Gerçekten kime güvenmen gerektiğini hatırlamayacak mısın?
Algomii, beni korkutuyorsun. Lütfen evimden çıkar mısın?
Zaten korkmalısın Wity. Çünkü bugün senin ölüm günün.
Hayır.